Herkese yeni bir videodan selamlar. Bugün sizlerle birlikte H K on Ultra üç modelinin Wi-Fi versiyonuyla düz versiyonunun arasındaki farklara bakıyoruz. Kanalımda detaylı incelemelerini paylaştıktan sonra bu iki modelle alakalı en fazla aldığım soru hangisinin daha iyi olduğuydu. Wi-Fi'li modelinin tabii ki de kulağa daha hoş gelen özellikleri olmasına rağmen aralarında ufak tefek farklar olduğu için hangisinin daha fazla işe yarar olduğunu sizlere yorumlarda anlatmaya çalışıyordum. Ancak böyle bir videoyla da sizlere yine aralarındaki farkları göstermek istedim. Bu video içerisinde saatlerin sadece farklarını göstereceğim. Eğer ki detaylı olarak kurulumunu ve içerisindeki özellikleri görmek istiyorsanız açıklama kısmına bıraktığım detaylı videolarının linklerini tıklayarak izleyebilirsiniz. Ayrıca bu tarz içerikleri seviyorsanız da bana destek olmak için aşağıdan kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Şimdi gelin daha fazla uzatmayalım ve kutu içeriğiyle kıyaslamaya başlayalım. İki saatin de kutu içeriğini kıyasladığımız zaman H K on Ultra üç modelinin bir adet kordon fazlalığıyla öne çıktığını görebiliyoruz. Manyetik şarj kabloları ve kullanma kılavuzları ise iki saat içerisinde de ortak tutulmuş. Tasarımlarına yakından baktığımızda ise ikisinin de kırk dokuz milimetrelik ultra tasarımına sahip olduğunu görebiliyoruz. Yani ikisi de aynı tasarıma sahipler, herhangi bir fark bulunmuyor. Teknik özelliklerine baktığımızda ise Wi-Fi'li modelin iki yüz yetmiş miliamper bataryaya sahipken düz modelin dört yüz yirmi miliamper bataryaya sahip olduğunu görebiliyoruz. Bu da aralarındaki temel farklardan birini oluşturuyor. Yaklaşık olarak onar gün test etme fırsatı buldum. Neredeyse iki katlık batarya farkını kullanımda fark etmedim açıkçası. Çünkü ikisini de ortalama kullanımda üç güne kadar kullanabildim. Güçlendirilmiş bir bataryaya sahip olduğunu düşünüyorum ve iki yüz yetmiş miliamperlik bataryanın burada dört yüz yirmi miliamperlik bataryaya denk olduğunu düşünüyorum. Sizler de zaten kullanırken ve detaylı videolarını izlerken aradaki batarya farkını bu şekilde görebilirsiniz. Ayrıca kafa karıştıran ikinci madde ise H K on Ultra üç Wi-Fi modelinin doksan hertzlik bir ekran tazeleme hızının olması. E, normalde bu tarz akıllı saatlerde bu değerler belirtilmiyor. Yani ekran tazeleme hızını göremiyoruz. Düz modelde böyle bir değer belirtilmemişken Wi-Fi'li modelde doksan hertzlik bir tazeleme hızının belirtildiğini görebiliyoruz. Bu da ikinci farkı oluşturuyor aslında. Sizlere bu ekran tazeleme hızıyla alakalı ekrandaki farkı gösterebilmek için şu anda ekrana yavaşlatılmış bir video koyuyorum. Bu videoda ekran akıcılığını daha rahat bir şekilde görebilirsiniz. Yani normal bir kullanımda ben bu farkı aslında hissetmedim. Değeri belirtilmemiş olan ekran tazeleme hızına sahip modellerde ben ortalama olarak elli altmış hertzlik bir ekran tazeleme hızı olduğunu düşünüyorum. doksan hertz olarak belirtilmiş olmasına rağmen de normal bir kullanımda aralarında herhangi bir fark hissetmediğimi de tekrar dile getirmek istiyorum.
Video boyunca siyah kordonlu olan modeli H K on Ultra üç Wi-Fi olarak kullanacağım. Krem kordonlu olan modeli ise H K on Ultra üç modeli olarak kullanacağım. İlk olarak kadranlarını kıyaslamakla başlayacağım. Ekranı bu şekilde basılı tutarak ön belleğinde yüklü gelen kadranları görebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi daha güncel kadranlar H K on Ultra üç modelinde bulunuyorken Wi-Fi modelinde ise bu şekilde kadranlar bulunuyor. Her ikisinde de kadranları mobil uygulaması üzerinden değiştirebiliyorsunuz. Ancak Wi-Fi modelinde dediğim gibi saatin üzerinden Wi-Fi bağlantısı yaptığınız için bu şekilde kadran marketine giriş yaparak telefona ihtiyaç duymadan kadran yükleme işlemi yapabiliyorsunuz. Aralarındaki farklardan bir tanesi de burada başlıyor. Wi-Fi modelini internete bağlamak için bu şekilde Wi-Fi simgesine basıyorsunuz. Basılı tuttuğunuzda ise Wi-Fi listesine erişebilirsiniz. Gördüğünüz gibi buradan Wi-Fi listeleri arasında internetleri bulabiliyorsunuz. Ben hemen burada internet bağlantısını yapıp geliyorum. Wi-Fi versiyonunu internete bağladıktan sonra kadran marketini tekrar göstermek istiyorum. Bu şekilde saatin içerisindeki kadran marketi uygulamasına giriş yaptığınızda telefona ihtiyaç duymadan wallpaper'ları yükleyebiliyorsunuz. Dediğim gibi Wi-Fi özelliği bu saatte tam olarak bu tarz işlere yarıyor. Android işletim sistemi olmadığından dolayı herhangi bir Play Store uygulaması ya da içerisinde uygulama yükleyebileceğiniz, Facebook'ta, WhatsApp'ta, Twitter'da gezebileceğiniz şekilde kullanılmıyor maalesef. Gördüğünüz gibi bu şekilde kadran marketi var. İçlerinden herhangi bir tanesine giriş yaptığınız zaman bu şekilde özelleştirmelerini yapıp başvuru diyorsunuz ve burada kadranı indiriyor. Kadran marketi tarafından indirmiş olduğunuz kadranı da ön belleğinde görebiliyorsunuz. Düz modelde ise sadece WearFit Pro üzerindeki kadranları yükleyip buradaki ön belleğinde kadranları kullanabilirsiniz. Dediğim gibi güncel kadranlar bu versiyon içerisinde yer alıyor. Bazıları bu şekilde özelleştirilebilir bir kadranken, e, diğerleri ise özelleştirilemeyen kadranlar arasında yer alıyor. Aralarındaki fark tam olarak bu şekilde. Ben telefonuma bağlantı kurmadan kadran yüklemek istiyorum, Wi-Fi bağlantısı olsun diyorsanız zaten tercih etmeniz gereken model H K on Ultra üç modelinin Wi-Fi versiyonu. Ancak dediğim gibi bu tarz işler için de Wi-Fi çok gerekli değil, mobil uygulamasından da yapabiliyorsunuz. Eğer ki buradaki güç tasarruf modunu kapalı tutarsanız gördüğünüz gibi kilit ekranına girse bile Wi-Fi bağlantısını koparmıyor. Ancak buradaki pil tüketimini etkileyeceğinden dolayı özelliği kapatmanızı ben öneriyorum. Sürekli olarak Wi-Fi'de kalırsa dediğim gibi bu saatlerin içerisindeki bataryalar yaklaşık olarak iki güne kadar götürecektir sizi. Şu anda görmüş olduğunuz gibi düz modeli yüzde yüze kadar şarj etmişken Wi-Fi modelinde yüzde altmış dokuzluk bir pil durumumuz var. Bu da videonun sonunda sizlere örnek olması için başlangıç olsun. Video sonunda kullanımıma bağlı bir şekilde sizlere pil durumundan da bahsetmiş olacağım tekrardan.
iki saatte de menüye girmek için teker tuşunu kullanabiliyorsunuz. Ayrıca iki kere basarak da menü stillerini bu şekilde görüntüleyebilirsiniz. Menü stilleri de tamamen ortak tutulmuş, arayüzleri de aynı. Gördüğünüz gibi uygulamaların sıralamaları bile değişmiyor. Ses kaydetme özelliği ve galeri özelliği gibi ortak uygulamalar varken Wi-Fi modelinde kullanabileceğiniz ekstra bir TikTok uygulaması var. Bu TikTok uygulaması sizin düşündüğünüz gibi kullanılmıyor maalesef. İçerisinde dört beş tane M P dört video var ve bunları sürekli olarak tekrarlıyor. Yani TikTok uygulamasına giriş yapıp hesabınızı bağlayıp TikTok videoları izleyemiyorsunuz. Tamamen video arayüze giydirilmiş. Bunlar herhangi bir şekilde işe yaramıyor. Tamamen animasyon olarak tutulmuş. Yani burada da ekstra olarak kendinize bir artı sağlamış olmuyorsunuz. Dediğim gibi Wi-Fi özelliği telefona ihtiyaç duymadan, mobil uygulamaya bağlanmadan kadran yükleme ve uygulama yükleme gibi çeşitli işlere yarıyor. Uygulama mağazası tarafında görmüş olduğunuz gibi uygulamalar bu şekilde çıkmış oldu. Yüklemek istediğiniz herhangi bir uygulama varsa yanındaki indirme butonuna basabilirsiniz. Wi-Fi bağlantısı olduğu sürece direkt olarak telefona ihtiyaç duymadan saat içerisinden bu uygulamayı yükleyebiliyorsunuz. Yanındaki çöp kutusu sayesinde de uygulamayı kaldırabilirsiniz. Oyunları direkt olarak görmek istediğinizde ise bu şekilde saat içerisindeki oyunları görebilir ya da buradan ana sayfa tarafında yüklenmiş olan uygulamaları görüntüleyip indirebiliyorsunuz. Şimdi ise bunun aynısını telefonumu kullanarak düz modele yükleyeceğim. Sizlere de bunun farkını burada da göstermiş olacağım açıkçası. H K on Ultra üç modelini, yani Wi-Fi olmayan modelini WearFit Pro mobil uygulaması üzerinden bağladım. Uygulama pazarı içerisine giriş yapıyorum. WearFit Pro'nun sevmediğim özelliklerinden bir tanesi reklam oynatması. Uygulama pazarı içerisinde az önce yüklemiş olduğum uygulamayı burada da görebiliyorum. H K on Ultra üç Wi-Fi modelinde dediğim gibi buradaki bağlantıyı yapmadan direkt saat içerisinde bu işi halledebiliyorsunuz. Ama düz modelinde de WearFit Pro mobil uygulamasını kullanarak yine aynı işlemi yapabilirsiniz. Yani burada karar vermeniz gereken şey, ben mobil uygulamaya bağlamadan bu tarz uygulamaları yüklemek istiyorum derseniz zaten Wi-Fi modelini tercih etmelisiniz. Ama aynı işlemleri direkt olarak telefonunuzdan da yapabiliyorsunuz. Ayrıca burada oyun pazarı da var. Yüklemek istediğiniz oyunları buradan da görüntüleyip saatinize yükleyebiliyorsunuz. Tam olarak bu işe yarıyor. Kadran tarafında ise yine kadran marketini buradan e, görebiliyorsunuz. Beğenmediğim özelliklerinden bir diğeri ise altında fiyat etiketinden de anlayacağınız üzere kadranları ücretli olarak satması. Aralarında ücretsiz kadranlar da var ancak e, bunlar nadir oluyorlar. Sizler de bu şekilde kadran marketini görebilirsiniz ya da Wi-Fi modelinde direkt saatten Wi-Fi'ye bağlanıp kadran indirme işlemi yapabilirsiniz.
Kısaca özetlemem gerekirse Wi-Fi'li modelde internet bağlantısını saatten yaparak kadran yükleme, uygulama yükleme gibi çeşitli işleri yapabiliyorken düz modelde ise WearFit Pro mobil uygulama bağlantısına ihtiyaç duyuyorsunuz. Wi-Fi'li modelde de yine mobil uygulama bağlantısını yapmalısınız ki bildirimleri alabilirsiniz. Yani aslında buradaki iki saatte tam olarak birebir aynı çalışıyor diyebilirim. Burada tamamen kısa yol olarak Wi-Fi bağlantısı eklenmiş ve farklı bir model olarak karşımıza çıkmış. Aralarındaki farklar genel anlamda bu şekildeydi. Normal bir kullanıcı olarak ikisi arasında ben böyle çok uçuk farklar göremedim. Takdiri de sizlere bırakıyorum. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve bu tarz içeriklerin devamı için de beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Sizlere elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.